Vai me dar, vem me dar, vem sentar, vem quicar, vai me dar, vem me dar, vem sentar, vem quicar.
Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Beraber Brawl Stars'tayız. Ve bir gün müthiş bir şey yapacağız. Oğlum ben bir baktım Brawl Stars. Bu nedir kardeşim? Abi bu ne? Şey çıkıyor, zombi. Ve şöyle bir şey var. Durun. Bağla. Bağlansana. Bağlansana oğlum. Heh. Arkadaşlar bakın. 15 milyara doğru gidiyoruz. Eğer 20 milyar olursak şeye doğru gideceğiz, ölü kutulara. Şimdi bakın. Şöyle bir şey yapacağız. Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama Brawl Stars'taki gizemleri de çözeceğiz. Şimdi Barley'i bir arayalım. Bakın Barley'nin atışlarından ben çok şüphelenmiştim. Brawl Stars'a ilk başladığımda ve gizem aramaya başladım. Çok şüphelendim. Arkadaşlar şu anda hasta hasta video çekiyorum. Bu hasta olmamın şerefi ne bir like'la aboneyi yapıştırın. Bakın zaten sesim de çok diye gene buradaki videoya da bağıramayacağım. Baksanıza arkadaşlar. Yuh, öyle bir atma olur. Arkadaşlar vuruşları çok şüpheli durmuyor mu? Şuraya bomba attım. Allah, öldüm öldüm. Hadi. Atsana oğlum. Oğlum adam benim doğmamı bekliyor. Hiçbir şey anlamadım ben burası. Adam benim doğmamı bekliyor. Heh. Bunlardan bir şey.
Arkadaşlar bugün çok oynayamam yani. Bibi ile oynayalım hadi. Ne oynasak Bibi ile de. Allah dur. Maden arabası. Arkadaşlar bir dahaki videoda şu şeyleri de oynayacağız. Diyecek ama maden arabası videoyu. Ama oynayalım lan. Hadi seslerin şöyle ve maden arabasına girdim. Oyun için arkadaşlar. Cidden uğraşamıyorum. Kaç dakika olmuş? 4. Arkadaşlar ben 6 dakikalık yaparım ya da 7. Yok ya 7 yapayım. Ya sen bana mı karıştın? Basın. Nasıl koştum ama mermiden. Aa. Bir şey diyeceğim ya. B ile B'nin ismi çok birbirlerine benziyor. Lan geçeceğiniz olan bir baloncuk. Ya ne yapacaksınız? Yavaşlayıp basın bizimkiler basın.
Tough as nails, hard as a rock.
Ne yapacağım Bibi? Bibi. Unuttum. Oğlum bizimkiler çok yaklaşmış. Yendik yendik, ağlama. 98'de kaldı. Hoppa. Hadi. Lan 99. Hadi biriniz. Yes. Oğlum ya. Ay anasını. Ay şimdi. Heh.
Brilliant, Phoebe.
Ama adını öyle söyleyeyim.
Bundan da bir şey var. Ok, destansı verdin ha. Kaç dakika oldu? 6. Arkadaşlar isterseniz son bir oyun yapalım. Diyorum. Dynamite. Arkadaşlar hiç gizem alıştıramam. Onu bir dahaki videoda atarım. Tamam mı? Hadi. Başlayana kadar şunu ayarlayayım. Diyecekken başladı. Hemen de başlamaz ya. Sıktın ha iyice. Gel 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 gel. Heh, gel. Gelin size bir bombalar. Maden arabanıza bomba geliyor. Oradan çekilin lan. Çekilin oradan. Maden arabanıza bomba atıyor. Çekilin oradan. Çekilin. Çekilin. Lan bombalıyorum arabanızı. Öldün ki. Öldü. Ölmüş. Lan Griff sen kasayı tut, ben hallediyordum. Yani Edgar bizdeydim. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.